بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. İzhar kitabını işliyoruz. Ne demiştik? İzhar kitabı Avamil kitabının açıklaması, aynı şekilde amil, mamul ve irab şeklinde başlıkları altında konuları inceliyor. Geçen dersimizde kitabın girişini konuşmuştuk. Girişte ne demişti? Cümle kelimelerden oluşur. Kelime de ya isimdir ya fiildir ya da harftir. Onları konuşmuştuk. Bu dersimizde de amil konusuna giriş yapıyoruz. Kitapta birlikte ilerliyoruz. Derse geçmeden önce bir konu belirtmek istiyorum. Bildiğiniz üzere bir kanalımız var. Fasih Arapça Dersleri kanalı. Sizlerle uzun zamandır birlikte dersler yapıyoruz. Sizlerden ricam kanalın büyüyebilmesi ve daha çok kişiye ulaşabilmesi için abone olmayan öğrencilerimiz lütfen abone olsunlar. Eğer dersleri de beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi de unutmasınlar. Bu vesileyle kanalımıza destek olabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü kanalın analizine baktığımız zaman izleyen öğrenciler ya abone olmamış veyahut da videoyu sonuna kadar izlemesine rağmen beğenmemesi. E, bu hatırlatmada yaptıktan sonra dersimize geçebiliriz. Amil neydi? Kendisinden sonra gelen kelimenin sonunu etkilemesi, yani irab vermesidir. Mesela amile örnek neydi? Fiiller. Fiiller amildir. Kendisinden sonra kelimeyi etkiler. Ne yapar? İrab verir. İrab ne? İşte buradaki hareke. Zeydun'un dammeli olmasının sebebi darabe fiilinin mamulü olmasından. Amil, mamul. Fiil ne yapıyor? İsmi etkiliyor. Etki nedir? Sonundaki harekedir. Burada nasıl etkilemiş? Dammeli yapmış. Fiil cümlesinde fail her zaman dammeli olur, ref olur. İşte fiilin amilliği mesela buradan geliyor. Şimdi kitap bize biraz e, açıklama yapıyor. Diyor ki buradaki vasıta nedir? Yani irabın gerektirmesi nedir? Bunu da isimlerde ve fiillerde de ikiye ayırmış. İsimlerde irabın gerektirmesi nedir? Yani neden böyle bir şey var? İsimlerdeki ihtiyaç şudur. Üç tane isim yan yana gelir. İşte burada iraba ihtiyaç vardır. Neden ihtiyaç var? Çünkü biz bu cümleyi anlayabilelim diye. Mesela fiil cümlesinde fiil amildir, etkiler. Nasıl etkiler? Faile dammeyi verir, mefule fethayı verir. Bunu niye verir? İşte bu anlamı verebilelim diye. Dammeden anlıyoruz ki bu fiilin faili Zeyd ifadesi. O zaman anlam ne oldu? Zeyd dövdü ya da Zeyd vurdu. Ne oldu? İşte burada bir gereklilik oldu. Bu gereklilik bu cümleyi anlamamıza vesile oldu. Zeyd vurdu.
Şimdi gulame ifadesinde fethalı olmasının sebebi, işte burada fethalı olması bize manayı veriyor. Zeyd oğula vurdu. Ne oldu? Burada mef'ulümüz oldu. Mef'ul ne olurdu? Meftuh olurdu. Yani nasb olurdu. Fethalı olurdu. Bize de bu manayı bu şekilde verir. Ne yaptı? İşte bu i'raplar bize aslında neyi verdi? Anlamı verdi. İşte isimlerde i'rab işte bu şekilde gereklidir. İsimlerde i'rabın gerekliliği karşımıza nasıl çıkar? Fail olarak çıkar. Mef'ul olarak çıkar. Bir de mesela izafet olarak çıkar. Burada dikkat edelim. Ne var? İzafet var. Yani isim tamlaması. Hulame ifadesi mef'ul olduğu gibi aynı zamanda mudaftır. Amr'ın ifadesi neden cer olmuş, mecrur olmuş? Çünkü mudafın ileyhtir. Cümle içindeki yeri böyledir. Mudafın ileyhin harekesi her zaman kesri olur. Amr'ın oğluna vurdu. Ne oldu? Cümle böyle tamamlandı değil mi? İşte bu harekelerden manayı verebiliyoruz. İsimlerde de bu yüzden i'rab gereklidir. Geçen dersimizde ne görmüştük? İsimlerin çoğu mamuldür. İşte isimlerde mamullüğü de bu şekilde görüyoruz. Çoğu, hepsi değil ama çoğu nedir? Mamuldür. İşte fi cümlesinde üç tane isim var. Üçü de mamul. Birisi dammeli çünkü fail, diğeri fethalı çünkü mef'ul, diğeri kesralı çünkü mudafın ileyh. İsim tamlamasından dolayı. Bunların amilleri nerede? İşte burada. Fiil nedir? Güçlü bir amildir. İsimleri de bu şekilde gerektirir. Çeşitli manaların peş peşe gelmesidir. Üç tane mana var, peş peşe geldi. Bu i'raplar aslında bize bu manaları verdi. O manaları nereden çözüyoruz? Bu i'raptan çözüyoruz. Bir de müellif diyor ki fiillerde i'rabın gerektirmesi nasıl olur? Unutmayalım, fiiller i'rab almazlar. Mebnidirler. Mebni ne demektir? O kalıp üzerine bina edilmiş. Değişmez. O şekilde karşımıza çıkar. Hiçbir şey onu değiştiremez. Ama ve lakin muzari fiil hariç. Bunun sebebini müellif birazdan bize söyleyecek. Mazi fiil mesela nedir? Mebnidir. Hiçbir şekilde değiştiremez onu. Başına istenilen edat gelsin. Mesela olumsuzluk edatı geliyordu. Neydi o? Ma, ma ketebe. Ma ketebtu, ma ketebna. Olumsuzluk edatı geldi. Herhangi bir harekette değişiklik olmadı. Çünkü olmaz, değişmez. Yani mamul değillerdir. Ama muzari fiil hariç. Mesela muzari fiilde nasıl bir değişiklik oluyordu? Örnek, başına len geldi değil mi? Ne edatımız? Tekidi nefi istikbal. Yani gelecek manada olumsuz yapıyor. Bir de üstte ne yapıyor? Tekit. Asla, hiç, kesinlikle manası veriyordu. Özelliği neydi? Muzari fiilin sonunu nasb yapardı. İşte ne oldu?
Muzari fiil irab alabildi. Yani mamul oldu, etkilendi. Bu ne için geçerli? Muzari fiil için geçerli. Fiillerde irabın gerektirmesi meselesi bu. Peki muzari fiil neden mebni değildir? Yani neden mamul olabilir? Harekesi değişebilir. Diğer fiiller değişmiyor da neden muzari fiil değişiyor? Çünkü muzari fiil ismi faile benzer. Bundan dolayıdır ki mazi fiil kadar güçlü değildir. İşte burada bir zayıflık var. Zayıflık değil, ismi faile benzemesi. Adından da anlaşılacağı gibi ismi fail isimdir. Muzari fiil ona benzer. Ondan dolayı da orada bir zayıflık var. Zayıflık nedir? İrab alabilmesi. Yani harekesinin değişmesi. Muzari fiil ve ondan türeyenler ismi faile benzer. Ondan türeyenler derken olumsuzları ve emir fiillerini biliyoruz. Muzari fiilden türer. Onlar da nedir? İsmi faile benzerler ve bu benzeme üç şekildedir. Müellif bize bu benzemeyi üç şekilde anlatacak. Muzari fiil ismi faile hangi üç meselede benzer? Birinci olarak lafızda benzer. İkinci olarak manada benzer. Üçüncü olarak da istimalen olarak benzer. Yani kullanımda benzer. Biz bunu teker teker göreceğiz hemen bu dersimizde. Tabi bunların altlarında da başlık var. O zaman toplamda beş şekilde benzediğini göreceğiz. Şimdi muzari fiilin ismi faile benzerliği. Müellif ne dedi? Lafzen benzer birinci olarak. Şimdi ismi faili biliyoruz. Mazi fiilin birinci harfinin yanına elif eklenmesi ve ortadaki harfin kesre olması. Bu bize ismi fail veriyordu. Manası ne oluyordu? Darabe vurdu, daribun vuran, ketebe yazdı, katibun yazan. Bunları artık biliyoruz. Muzari fiil yapısını da biliyoruz. Yedribu. Müellif bize darabe fiili üzerinden gösteriyor. Biz de bu usulde devam edeceğiz. Lafzen nasıl benzermiş? Hareke ve sükun yönünden benzemesi. Hareke dediğine bakalım. İlk harf fethalı. Muzari fiil ilk harf fethalı. İkinci harf sükun. Sükun yönünden benzemesi dedi ya. İkinci harf sükun. İkinci harf sükun. Doğru mu? Aynı. Üçüncü harf kesralı. Üçüncü harf kesralı. Lafzen, lafız yani yazılış manasında hareke ve sükun yönünde benziyor. Son harekeye bakalım. Damme, damme. Burada tenvin olmasının sebebi nedir? Çünkü isimler tenvin alır, fiiller almaz. Ama hareke nedir? Aynıdır. Burada ne var? Müellif ne diyor? Muzari fiil ismi faile lafzen benzer, hareke ve sükun yönünde. Hareke dediği şuradaki hareke, sükun dediği ise şuradaki cezim, buradaki ise elifin uzaması yani hareketsiz şekilde gelmesi. Bu lafzen benzemesi. İkinci olarak ne demişti? Mananen benzer. Bu mananen benzermeyi de bize iki şekilde gösterecek müellif. Birinci olarak diyor ki her ikisi de umumidir ve hususidir.
Yani genel olarak gelebilir, hususi olarak gelebilir. Her ikisinin de ortak özelliği budur. Ama aralarında bir fark var. Buradaki benzerlik genel olarak fark. Ama aralarındaki fark nedir? Muzari fiil zamanda umumiliği ve hususiliği kabul eder. İsmi fail ise kişide kabul eder. Aralarındaki fark budur. Tablomuza bakalım. İsmi fail umumi nasıl olur? Eğer ismi failin başında elif lam takısı yoksa herkesi kapsayabilir. Elif lam takısını birçok derslerimizde anlatmıştık. Arapça ismini lam-ı tarif. Eğer ismi failin başında elif lam takısı yok ise bize genel mana verir. Yani belirsizdir. Daribun, yani o nedir? Bir vuran kişidir. Herhangi birisi olabilir bu. Herkesi kapsayabilir. Bu umumidir. Yani ismi failin umumi oluşu böyledir. Hususi oluşu nasıldır? Eğer ismi failin başında elif lam takısı varsa belli bir kişiyi kapsar. Daribu, vuran, vuran kişi. Buradaki vuran kişi bellidir. Artık kimse ama belli olduğunu biliyoruz. İşte ismi faili hususi olması başına elif lam takısı gelmesiyle alakalı. Zaten neydi? Buradaki tenvin nekire oluşunu ifade ediyordu. Elif lam takısı marife oluşunu. Nekire neydi? Belirsiz, marife belirli. Tabi bu ne için geçerli? Tüm isimler için geçerli. İsmi failin de muzari fiile mananen benzemesi bu şekildedir. Nasıl mananen? Umumiyi de kabul eder, hususi de kabul eder. Muzari fiile geçelim. Muzari fiile ne demiştik? Zaman olarak kabul eder. İsmi fail kişi olarak. Herhangi bir vuran, belirli bir kişi vuran. Bu kişide muzari fiil ise zamanda. Umumi olarak muzari fiil ne yapardı? Üç zamanı da kapsardı. Şimdiki zaman manasına da gelir. Geniş zaman manasına da gelir. Gelecek zamanı da ifade eder bize. Muzari fiilin böyle bir anlamı vardı. Bu tabi cümle bağlamından biz oradan manaya çıkarırız. Muzari fiilin umumi kabul etmesi bu şekilde üç zamanı da kapsar. Peki hususi olarak, yani genel olarak değil de tek bir zamanı kapsaması nasıl olur? Eğer başına edat dahil olursa tek bir zamanı kapsar. Mesela neydi? Seyedribu. S ifadesi muzari fiilin başına geldiği zaman ne olurdu? Yakın gelecek. Ne oldu? Sadece gelecek zamanı kapsadı. İşte hususi şekilde de böyle. İsmi failde başına elif lam takısı gelmesi, muzari'de mesela S harfinin gelmesi. S harfi geldiği zaman ne oldu? Sadece gelecek zamanı kapsadı. Tek bir zamanı kapsadı. Hususi oluşunu da böyle anlatıyor bize müellif. Unutmuyoruz. Fiiller zamanı kapsar, isimler kişiyi kapsar. O yüzden aralarında böyle bir farklılık var. Aralarındaki ortak özellik ne? Umumi ve hususi kabul etmesi. Müellif mananen başka bir benzerlik daha söyleyecek bize. Yani mananen başlığını bize ikiye ayırıyor. İkinci olarak nedir? Karine olmadığında, yani herhangi bir kural başında ve edat olmadığında her ikisi de şimdiki zamanı, yani hal manasına gelir. Bu bir kural değildir.
Bu genel olarak insanların aklına, Arapça ile uğraşan insanların aklına bu gelir. Eğer başında edat yoksa, bir cümlede de artı olarak o belirtilmemişse ne manası verir? Şimdiki zamanı verir. Mesela muzaride yedir bu. Dövüyor ya da vuruyor. Şu an yani şu andaki zamanda bahsediyor. Daribun, döven adam derken şu an yani şu an dövmüş manasında aklımıza geliyor. Bu kesin bir kural değil. Ama aklımıza genelde başında karine olmadığında, bir edat, bir kural olmadığında bize şimdiki zaman manasını verir. Genelde bu zamana delalet eder. Ne oldu? Mananen olarak bize neyi ifade etti? İkisi de şimdiki zamanı ifade etti. İşte ne oldu? Muzari fiil neye benziyor? İsmi faile benziyor ya da tam tersi. Fark etmez. Müellif bir de üçüncü olarak ne demişti bize? Kullanımda da benzerlik ifade eder. Muzari fiil ismi faile kullanımda da benzerlik ifade eder. Bunda da aynı iki şekilde bize anlatacak. Yani iki başlıkta söyleyecek. Birincisi ne? Her ikisi de kendisinden önce gelen ismin sıfatı olabilirler. Hemen örnekten bakalım ismi faile. Ca'ani, bana geldi. Raculun daribun, döven bir adam geldi. Dövücü, döven bir adam geldi. Raculun ifadesi burada ne? Failimiz. Tabi burada ki asıl özellik ne? Nekire bir ismin sıfatı olabilirler. Hem muzari fiil hem ismi fail kendisinden önce gelen nekire bir ismin sıfatı olabilirler. Bunu da unutmuyoruz tabi. Çünkü müellif bunu bize özellikle belirtiyor. Raculun nekire bir isim, sıfatına bakalım. Daribun ismi fail, nekire bir ismin sıfatı olarak gelmiş. Döven adam, dövücü adam bana geldi derken daribun ne olmuş? Sıfat olmuş. Raculun ifadesi otomatik olarak ne oldu? Mevsuf. Mevsuf neydi? Sıfat alan isim, yani sıfatlanan isim manasında nekire bir isim. Nekire bir ismin ismi faili neyi olmuş? Sıfatı olmuş. Muzari fiile bakalım. Aynı cümle cani bana geldi. Raculun yedribu, dövüyor olan bir adam geldi. Döven bir adam geldi. Aslında bize ikisi de aynı manayı veriyor. Muzari fiile ismi failin benzerliği de zaten buradan kaynaklanıyor. İkisi de aynı manayı veriyor. Muzari fiile bakalım. Kendisinden önceki nekire bir ismin sıfatı. Döven adam, dövüyor olan adam bana geldi. Raculun nekire bir isim. Ondan sonra muzari fiil gelmiş. Bu nedir? Nekire bir ismin sıfatıdır. Şu terimde belirtmemişiz ama unutmuyoruz. Kitap ne diyor? Kendisinden önce gelen nekire bir ismin sıfatı olabilir. Neden nekire demiş? Çünkü muzari fiil nekire ismin sıfatı olabilir.
Bundan dolayı da ismi faile benzer. Benzerliği nerede çıktı şimdi? Kullanımda. Bu kullanımdır. Lafızda değil, mana olarak değil, kullanımda benzerlik. Müellif ne dedi? Birinci olarak nekire bir ismin sıfatı olabilirler dedi her ikisine de. Kullanımda başka bir benzerlik var. Nedir o? İkisi de iptida lamına yani tekit lamına bitişebilirler. Tekit lamı neydi? Bir anlamı kuvvetlendirir. Daha da üstüne vurgu yapar, pekiştirir. Tekit lamı genelde nerede karşımıza çıkardı? İnnenin haberinde. Genelde, her zaman değil. Müellif de o yüzden inne ile birlikte örnek vermiş. İnne ne yapardı? İsmini nas, haberini ref yapardı. O zaman ne bu? Amil değil mi? Parantez içinde bunu da görelim. Yani mamul, etkiledi. Etkiyi de burada görüyoruz. Fetha. Normalde burası damme olması lazım. Neyse, kafanızı çok fazla karıştırmayalım. Onlar da zaten yine karşımıza çıkacak. İnne şüphesiz ki Zeyden Zeyd le daribun dövendir, dövücüdür şeklinde mana verebiliriz. Ne gelmiş başına? Tekit lamı gelmiş. Bu tekit lamı kesinlikle dövücüdür manasında. Lafıza yansımasa bile bu şekilde karşımıza çıkar. Ne oldu? İnnenin haberi. İnnenin haberi nasıl gelmiş? İsmi fail şeklinde gelmiş. Başına tekit lamını almış. Aynı cümleden örnek inne zeyden leyedribu. Aynı mana. Zeyd şüphesiz ki dövendir, dövücüdür. İnnenin haberi nasıl gelmiş? Muzari fiil şeklinde. Başında ne var? Tekit lamı var. Tekit lamı aynı şekilde muzari fiilin başına da gelebilir, bitişebilir. İşte burada da kullanımda ne var? Benzerlik var. İşte müellif kullanımda benzerliği bu şekilde bize söylüyor ikinci başlık altında. Lafızda, manada, kullanımda ne dedi? Muzari fiil ismi faile benzer. Lafzen benzerliği tek şekilde söyledi. Hareke ve sükun yönünden benzer. Mananeni iki şekilde söyledi. Her ikisi de umumi ve hususiliği kabul eder dedik. Ama buradaki ayrımı unutmuyoruz. Muzari fiil zamanda kabul eder, ismi fail ise kişide kabul eder. Başka mananen nasıl benzer? Herhangi bir karine olmadığında her ikisi de bize aslında neyi ifade eder? Hal manasını, yani şimdiki zamanı ifade eder. Kullanımda da iki çeşitli olur demiştik. Birincisi nekire bir ismin sıfatı olabilir her ikisi de ve her ikisinin başına da tekit lamı gelebilir dedik ve inne cümlesinde müellif bize örneğini göstermiş oldu. Bu dersimizle birlikte ne yapmış olduk? Amil konusuna giriş yapmış olduk. Zaten e, bunları sizin biraz daha biliyor olmanız lazım. Neden? Çünkü emsilede muzari fiil çekimlerinde bize bunu gösterdi medrese usulünde. Avamilde inneyi gösterdi. Aynı şekilde emsilede ismi faili gösterdi. Eğer bunlara tamamen yabancı isek bir problem var demektir. Yani bir eksikliğimiz var demektir.
Neden? Çünkü İzhar kitabı Avamil kitabının daha da genişletilmiş, şerh edilmiş hali. Eğer eksikliğimiz varsa geri dönüp de o derslere bakmamız lazım. Daha toparlayıcı olarak dinlemek istiyorsanız bizim modern usul derslerimize de pratik usul Arapça derslerine de bakabilirsiniz. Derslerimiz İzhar kitabı dersleriyle, açıklamalarıyla devam edecek. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.